Çakmak yapalım, sana bir çakmak lazım. <laughs> Espri yaptım, gülün bakayım.
Bay Doktor'a abone olun.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle Survival Games'ın bir bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Bugün de gençler Batman adlı serverdeyiz ve Survival Games 4 adlı haritadayız. Umarım da güzel ve eğlenceli bir oyun oluyorum gençler. Bu arada gençler lütfen size videomuza like ve yorum atmayı unutmayın. Like attığınız takdirde biliyorsunuz ki emeğimin karşılığını bana vermiş oluyorsunuz gençler ve de cidden beni çok ama çok mutlu etmiş oluyorsunuz diyorum. Hemen şorta güzel bir giriş yapmak istiyorum. Buradaki chest'ten Gapple'ı ben aldım, tamam. Sıkıntı yok, Gapple'ı aldık. Hemen şuradan kaçalım. Bugün de gençler sizlere GPS modunu tanıtacağım. Ama ondan önce birazcık gelişmek istiyorum. Şuradan bir kılıç abi lütfen. Please abi please. Kılıcım çıktı, çok güzel. Hemen şuradan gidelim. Bugün de hangara gidelim. Hep arkama gidiyorum. <laughs> Bugün de değişiklik olsun. Bu arada gençler kullandığım texture pack'i de açıklama kısmındaki olan linkten indirebilirsiniz. Bu arada artık link TL olmadığı için şu Yasin'i hemen kesmek istiyorum. Yasin'cim lütfen kusura bakma. Türksün galiba, ancak kesmek zorundayım hani video olduğu için. Hop. Yasin de öldü, tamamdır abi. Orada galiba chest varmış. O chest'i cidden ben de bilmiyorum. O chest'e hemen gidip bakmak istiyorum. Belki yani burada chest vardır galiba. Ya alttan inmeye çalıştı ya da burada bir yerde chest var sanırsam. Yokmuş, tamamdır, o yüzden sıkıntı yok, biz de hemen ilerleyelim şuradan. Bu arada gençler lütfen sizden dediğim gibi videomuza like atmayı unutmayın. Okullar açıldı biliyorsunuz ki herkesin yani aktifliği bayağı bir düştü. Ama yani bu bize umarım yansımaz. Umarım hani kendi saatimizde umarım güzel bir aktifliğe sahip olabiliriz yani. Hemen şu yapılı şuraya alalım çünkü buralara bildiğiniz gibi sekonderlerimiz gelecek. Onlara da yer açmış olalım, tamamdır. Biraz geliştikten sonra sizler de gençler GPS modunu nasıl kuracağınızı ve hani oyunda nasıl yer değiştireceğinizi falan sizlere göstereceğim. Ama ondan önce az da olsun hani gelişmek istiyorum. Galiba içeride bir Iron Set'e yakın eleman var. Şöyle Gapple'ımızı yiyelim abi. Gel bakayım buraya sen dostum benim. Iron Set'sin ama biz de Gapple yedik yani seni keseceğim. Hop hop, çok güzel rekt attık adama. Abi efsane rekt attık ve adamı da kesmeyi başardık. Hemen şöyle itemları da atmak istiyorum. Şunu şunu at. Eleman geliyor mu? Gelmiyormuş. Tamamdır. Şunu at. Şunu bunu buraya, bunu da buraya. Tamamdır, çok güzel, şu an durumumuz cidden gayet iyi gençler. Şöyle bakayım etrafa, adam falan gelmiyorsa konumu da anlatmaya başlayayım gençler. Gençler öncelikle sizlere bir tane link vereceğim. Bu arada link TL falan yok yani, direkt indirebileceksiniz. Artık yani link TL'ye kaldırdığımı söylemiştim sizlere. Size bir tane link vereceğim gençler. O linki indiriyorsunuz. Ondan sonra yüzde appdate'ten nokta Minecraft'a giriyorsunuz. Yani buna giriyorsunuz. Ama ondan sonra bunu nokta Minecraft'ın içinde şöyle mod veya mods diye bir tane klasör olacak. O attığım dosyayı o mod klasörünün içine atıyorsunuz gençler. Ama yani Minecraft'ınız kapalı olmak zorunda. Onu orada iki kere tıklayıp kurduktan sonra gençler oyuna giriyorsunuz ve alttan CPS mod yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi gençler hani buna tıkladığınızda GPS modu kapanıyor. Bir dakika abi, bir dakika, adam geliyor mu? Ya tamam, yok, tamam, güzel.
Şöyle GPS mod yazalım tekrardan. GPS mod yazıyorsunuz gençler. Bunu isterseniz buradan sağa sola istediğiniz yerini alabilirsiniz. Yani ben de şöyle bu videoluk buraya alayım isterseniz. Yani gördüğünüz gibi yerini falan değiştirebiliyorsunuz. Ve bu GPS modda gençler jitter click yapan arkadaşlar için hani saniyede kaç tıkladığını falan hani gösterebiliyor. Ancak yani ben jitter click yapmıyorum. Yine de koymak istedim. Hani belki videoda daha güzel durabilir diye. Bu da böyle de gençler. Hani lütfen siz de bu videoya like atmayı unutmayın. Cidden aktifliğimizi bozmayalım gençler. Çünkü daha güzel şeyler göreceğimize ben inanıyorum. Bay Doktor diyor efendim dostum. Bak Gapple'ı var, o Gapple'ı yeme lan. Bir dakika diyor. Gapple mı yiyeceğim? Aa, teşekkür ederim. Teşekkür ederim ama alamam. Kusura bakma dostum benim. Yani sizden de artık item almayı düşünmüyorum gençler. Çünkü yani kendi başıma cidden oyunu kazanınca daha çok seviyorsunuz. Çünkü ben bunu yorumlarda gördüm. Hani rahatsız olan arkadaşlar var. Onların da rahatını bozmayalım. Hop, şuradaki chest'i biri vallahi sömürememiş. Yazık olmuş. Baltayı da alayım da kılıçlı mılıçlı. Çakmak yapalım. Sana bir çakmak lazım. <laughs> Espri yaptım. Gülün bakayım. Tamam, şaka yaptım. Neyse. Can you help me diyor. Bana yardım eder misin diyor. Aa, yabancıyla team oluyorsun demek. Seni vuracağız. Neyse, bu arada gençler dedim ki yani kullandığım texture pack'i de açıklama kısmında bulunan linkten indirebilirsiniz. Bu arada videonun başında gençler yaptığım montajlarda eğer beğenmiyorsanız hani bir daha yapmam. Çünkü hani ben sadece böyle sizlere videonun başında hani introyu sonra da böyle video izletmek istemiyorum. Sizlere daha değişik şeyler izletmeyi seviyorum. Hani o yüzden de montaj yapıyorum. Yok işte video 10 dakika uzatıyorsun falan filan demişler. Hani ben uzatmak istesem her türlü zaten bunu uzatmaya sahibim gençler. Bu arada yani bu sırf 10 dakika sırf böyle videoları 10 dakikaya uzattım diye laf eden arkadaşlar olmuş. Hani gençler hani bu işe bir emek veriyorsunuz. Hani bu çektiğiniz diyor hani kendi sevdiğiniz işi yaparak hani az da olsun bir şeyler kazanmaya hakkınız var diye ben düşünüyorum. Abi help me diyor. Sen kaç lan? O Türk oğlum. Sen Türkiye nasıl vuruyorsun? Gel bakayım buraya. Sen Türkiye nasıl vuruyorsun Tommy? Tommy ağzına sıçarım Tommy. Tommy'yi kestik, tamam. Kaç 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 kaç. O arkadaşım bize yardım etsin. 10 dakika adamsın lan. Adamsın lan. Gel bakayım buraya. Senin de ağzına sıçacağız. Senin de ağzına sıçacağız. Dön bakayım. Dön bakayım bize vur. Dön bakayım bize vur. Oo, sen de öleceksin abi. Kusura bakma. Galiba bu arkadaş da Türk ama ölmek ölmüyor lan. What the fuck? Adam ölmedi gençler. Gördünüz orada cidden. Bu da bayağı bir garipti abi. Neyse şu bizim arkadaş vardı. Ona isterseniz şöyle bir item falan atalım yani o arkadaş da az da olsun gelişsin abi. Şöyle şuradaki yayı falan atayım, adama biraz armor atmak istiyorum. O arkadaş da az da olsun yani gelişsin. Gel dostum buraya bakayım, sen de şunları al kendine, full iron set ol. Belki oltan yoktur, al yayın da yoktur. Her bok attım valla. <laughs> Umarım deathmatch'te ölmeyiz, şaka maka. Çaktırmayın. Şunu buraya al, bunu buraya al. Teşekkür ederim dedi. Önemli değil karşım benim. Türklere her zaman oyunda yani yardım etmek benim boynumun borcu diye ben düşünüyorum. Team team team, aynen team. Bak şimdi ağzına sıçayım bunun. Team team team. Team olalım mı? Senin ağzına sıçayım. Ayrek diyor kardeş, ben de ayrek yani, ne yapayım Allah için ben ne yapayım? Ben de ayrek yani.
Hop, senin ağzına sıçacağım. Hemen şöyle Gapple yiyelim. Mesela belli ki yani clean up kokusu alıyorum. Kardeş oradan okla bana dal istediğin kadar, ancak öleceksin. Sen de lütfen kusura bakma kardeşim, video olduğu için dalıyorum video. Al demiş. Gapple'ım var lo. Gapple'ı yakarım ben. Çünkü benim Gapple'ım var. Hemen kendime şuradan şöyle bir Iron Sword. Pardon, Diamond Sword. <laughs> Geçen bölüm hatırlarsanız gençler botla Diamond Sword yapmaya çalışmıştım. O da cidden garipti. Şunları alalım, belki çakmak yapabiliriz kendimize. Olsun diye go. Eşit dostum, tamamdır, eşitiz dostum şu anda, bakalım, umarım da oyunu kazanabiliriz gençler. Bu arada dediğim gibi yani lütfen siz de videomuza like ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada yorumlarda da bana konu önerebilirsiniz arkadaşlar. Şu arkadaşı kesecek cidden güzel olacak, videomuz da çıkmış olacak. Zaten hani ölsem bile belki bu video atabilirim. Hop, best player, best player. Bayağı okladım ya, tamam bayağı okladım. Canını bayağı yedim yani. Umarım Gapple yemezsin bak, umarım. Umarım Gapple yemezsin, umarım Gapple yemezsin. Umarım Gapple yemezsin ve seni kesebilirim. Tamamdır, şöyle good fight diyeceğim. Tamamdır, çok güzel bir şekilde oyunumuzu kazanmış olduk gençler. Siz de videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum gençler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Lobide sizlere veda edeceğim. Bir dakika, şuradan hemen uçalım şöyle. Hop, bir sonraki videoda görüşmek üzere gençler. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum ve de bay bay.